Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beş gerçek hayata başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayınız. Like atın, like'a abone olun. O zaman, o zaman like attıysanız, atmadıysanız da başlayalım arkadaşlar. Ee, webcamsiz ilk kez, ilk kez birinci sezona başlıyoruz. Ee, birinci sezon gerçek hayat. G T A beş gerçek hayat arkadaşlar. Ee, birkaç mod indirdim. Hadi bakalım başlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar biraz gezelim falan. Normal bir gün. Normal bir gün. Olaylar başlayacak işte. Bir sürü şeyler olacak, daha siz durun. Bu evi de yeni aldık arkadaşlar. Şöyle hemen bir. Hani sabah ee, şey yaparsınız. Hani yemek yemeden aç bir şekilde su içerseniz biliyorsunuz ki kilo verebilirmişsiniz. Biz de su yerine alkol içiyoruz ki kafamız da güzel olsun. Ama tek de güzel olmuyor. Bir üç dördüncü içişim, içişimizde oluyor. Tek de olmuyor. Şimdi orada bir nargile var. Onu da içelim diyeceğim de o baş döndürüyor biraz. Neyse sabah sabah nargile içmeyelim. Şu, şu nargileyi içmeyelim sabah sabah. Ee, ne yapalım? Kahvaltı yapalım. Kahvaltı modu e, yok ne yazık ki. <laughs> Ama olsun. Olsun. Ee, bu arada trafik kurallarına, kurallarına da uyacağız arkadaşlar. Ama hepsine değil. Hepsine değil. Televizyon izleyemiyor muyuz? Heh. Oturma yok mu? Allah.
Okay, girl, there is a big wrecking ball outside, and they're gonna smash your house down.
Heh. Bu ne ya? Kaba Aa tamam. Çıplak değilmiş ya. Çıplak sandım ben. Keşke o çıplak olsa. Ee, neyse. Bir üst müst değiştirelim. Bu atlet ne abicim? Hele üst başa bak ya. Böyle dışarı mı çıkacağız ya? Hemen giyinelim arkadaşlar. Yapacağımız çok şey var. Tıraş maraş olalım. Saçımızı düzenleyelim. Dur lan, uyumaya mı gidiyoruz? Saat kaç ona bir bakalım. on bir buçuk. on bir buçuk okey. Dur lan benim mouse'un şeyi. Heh. Hemen bir üst müst değiştirelim. Ee, ceket. Bunlar ne abi ya? Benim aldığım şeyler var mı burada? Aha. Bunu ben almıştım. Bunu ben almıştım. Geçen aldık arkadaşlar. Şortlar. Ee, pantolon almıştım bir de. O hala var mı acaba? Onlar bu değil ama. Neyse bunu giyelim. Olsun. Zaten bu ayakkabı vardı. Ben bunu şeyden aldım işte. Suburban'dan aldım. Suburban dediğim e, bilmeyenler olur. Bu oyundaki Kıyafetçi yani. Suburban. Birkaç görevde yer alıyor. Ee, kıyafetçiden aldım işte, öyle diyeyim. Şu ayakkabıyı. Şu gömleği de almıştık. Şimdi arkadaşlar bu arabayı biz ilk bir şey yapalım. İlk bir bak, ilk bir kıyafetimiz zaten tamam. Yeni, yeni aldığım bir kıyafet. Biz tıraş olalım. Şimdi nerede tıraş olabiliriz? Şuraya gidebiliriz. Ahmet Am-, Ahmet amca burada arkadaşlar. Ahmet amcaya gidebiliriz. Sonra kıyafet yok. Ama arabayı ben boyatmak istiyorum. Buradakine mi gitsek? Buradakine gidelim. Tamam ama ilk önce kıyafet değiştirelim. Kıyafet ne alaka lan? İlk önce tıraş olalım. Sonra dö-, e, bir tane daha dövme yaptıralım. Zaten bir tane var ama bir tane daha yaptıralım. Sonra bakarız. İlk bir kıyafetçiye gidelim. Sonra bu arabaya bir şeyler yapacağım. Bak bak. Modifiyeye bak. Bak bak bak. Farlar bir de mavi. Beyaz değil, mavi. Ama gece çok iyi görünüyor. Bak farları yakacağım gece. Bu mavi, şu altta da şey var. Ee, ismini bilmediğim bir led var. Led taktırdım altına. O kadar da hızlı gelmez ki bak. Sıçarım ağzına seni. Ağzına sıçarım seni. Gel buraya bir. Gel gel. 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 Dur dur dur. Gitme bir yere, gitme. Gel gel gel. Bu yaptığın iyiymiş. İyi bir şey mi? Ha? Neresini çizdi? Çizdi. Çizdi. Orospu çocuğu.
Man, are you high or something?
Senin ağzına sıçtım.
Ah, that hurt.
Orospu çocuğu.
Oh, fuck.
Get out that ride, homie.
Yeter lan.
Shit.
Aptal. Dur lan sen de. Sen de vuracaksın şimdi. Allah Allah. Oğlum durun durun lan. Kaza yaptık burada, kaza. Dur şuranın fotoğrafını çekelim. Hele ne yaptı ya? Eşek herif.
It's just a car, babe.
Oh, fuck. No.
Sen niye benim arabamı çalıyorsun?
Ass licker.
Şimdi nedeni neydi? Şimdi nedeni? <laughs> Arabamı çalıyor. Arabamı. Ne, dua et gerçek hayat oynuyoruz, yoksa silah sıkardım vururdum seni. Amına girdiğim seni. Amına girdiğim. Ama sıçtım ağzına, koş şimdi. <laughs> Amına kodum ya. Eşek. <laughs> Bir de kızlara herkes güvenir ya. Demek ki buradaki kızlara güvenmeyin. Los Santos'taki kızlara güvenmeyin. E, fotoğrafını çektik, tamam. Başka bir çizik yok büyük ihtimalle. İn-, İnşallah.
You love sports, but isn't it time to forget about friendly rivalries, tailgate parties, and marching bands?
Allah Allah. Kaza yaptık ya, yaptığımız kazaya bak bir de. Salağın teki yüzünden.
It's time America joined the rest of the world.
Oğlum far kırılmış. Allah ceza. Abi o kadar gece şey yapacaktık ya.
Embrace the global passion of soccer Athena joined in on the fun.
Bulamam ama böyle yaptığım için çarpmadım.
The L S Benders.
Şöyle ee, Mahmut abiye bir gidelim.
Season tickets only fifty dollars.
Dur lan, ben niye böyle park ediyorum oğlum ya, dur. Burada park yeri var. Ben ne tür bir malım ya.
Time for a nigga to say what's up. Straight up.
Sen de mi park ediyorsun? Bak işte. Bak o da park ediyor. Helal lan. Otopark arkadaşım. Ne haber? Araba, arabanı çalayım mı?
Chilled, all right?
Evet, Mahmut abiye geldik diyeceğim de bayağı Mahmut abilik bir tip yokmuş arkadaşımızda.
You ready for a trim?
Olsun olsun.
What do you have in mind?
<laughs> Mahmut abla hatta. <laughs> Evet, Mahmut ablaya geldik. Ee, bir sakalı alalım mı acaba? Şöyle kirli sakal yapalım.
Where are my glasses?
Kirli sakal yakışır.
Ugh, these should be.
Bence en güzeli bu sakal. Bir de e, sinek kaydı. Ama biz yine de kirli sakal yapalım. Az önceki, şimdi az önceki bu değil, az önceki bir de sinek kaydı. En güzel, Franklin'e yakışan. Karakterimiz bu arada Franklin. Bok gibi. Üçlü kanal yapalım. Üçlü kanal, üçlü kanal. Oyun arada sırada bir donuyor. Sıçarım böyle oyunu ya. Normalde donmuyor.
Thanks for stopping by.
Bilgisayarı hızlı açtım biraz. Oyunu da bilgisayar açıldığı gibi oyunu açınca olabiliyor <laughs> bazen. Ne yapalım? Ee, tamam tamam. Otomatik kaydetme. Bu yeni araba galiba. Az önce araba bu muydu bilmiyorum. Neyse. E, tıraş olduk arkadaşlar. Güzel. Güzel bir tıraş yaptık. Keşke paramız geri gelebilse. <laughs> Para üzülüyorum hala. Dur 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 dur. Lütfen dur, lütfen dur. Tamam tamam. Siktir gitsene biraz daha. Kar kanka.
Five years now. Can you imagine the discipline it has taken for us to live twenty-five years in Los Santos and not turn into plastic sellouts?
Allah belanı versin. Vermesin ya, tövbe. Hızlı davrandık. <laughs> Neyse, zaten aracı tamir edeceğiz her türlü.
Man, that's
What's wrong with her now?
Hemen bir tamir edelim. Aracı tamir et. Tamam. Şimdi zırh yüzde yirmi vardı bende galiba. Öyle hatırlıyorum. Oğlum iyi de bu para çok fazla değil mi? Ben yirmi almıştım bir ara. Ee, polisten polisten kaçarsak çünkü baya ee, bu ilk bölümde bir şey çok bir şey yapmayacağız ama diğer bölümlerde arkadaşlar tabi severseniz getireceğim. Yani beğenirseniz ikinci bölümü, üçüncü bölümü getiririm ama beğenmezseniz getirmem yani. Çünkü sevilmiyor, niye getireyim? Ee, hani diğerki bölümlerde eğer gelirse görev yapacağımız için bayağı polisler bizi falan kovalayacak. kırk yaparız. O zaman yaparız o zaman. O zaman yapacağız. Ben bir başka bir arabaya yüzde yirmi vermiştim. O araba kayboldu. Kaydettim ama yine de gitti. Bir de parayla almıştık ya. Şimdi arabamız tamir oldu. Şimdi biz bir bayağı ama Yani bu da yakışıyor. Mavi ötesi yapalım ya. Hadi mavi ötesi yapalım. Tamam, plaka siktir et. Affedersiniz. <laughs> Jant, jant, jant. Boş ver jant. Ben janta biraz önem veren bir insanım ama. Yüksek kalite nasıl oluyor? Aa. Lowrider. Bok gibi. Spor. Ha, bunlar boktan beter zaten. Yüksek kaliteli olanlar güzel sadece. Şu çok güzel, bunun beyazı. Lastik. Ha, duman o kadar da değil lan, dur. Tamam ya. Rüzgarlık yaptıralım mı arkadaşlar? Güzel olur, çok güzel olur. Ay, Şimşek McQueen. Şimşek McQueen'inki de böyleydi. <laughs> Şöyle şeyler vardı. Ben şunu beğendim. Bu da güzel. E, şu, en güzeli bu zaten benim için. Şimşek McQueen'den değil de şöyle olsun. Şu içinde aralık olmayacak. Şunlar olmayacak oğlum. Şunlar olmayacak. Olmayacak. Abi hadi şimdilik böyle yapalım mı? Yapmayalım ya. Tamam. Yeter o zaman bence. Sadece yeni bir tane. Tamam. Yeter. Yeter. Çıkış. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Uhu, arabaya gel. Arabaya gel.
Tell a bro something. I'm that one nigga bumping two pots with like three hoes. That's a four something. Fuck niggas always wanna hold something.
Oy.
Young hot nigga done froze on 'em. Went cold on 'em. Beat the goals on 'em. And the clothes on 'em.
<clears throat>
See the hoes on 'em. Only fear God never soul on 'em.
Nasıl?
Man, I swear to God, put my soul on 'em. Life's a bitch, but she chose on 'em.
Dıt dıt.
Should've died in hell, but I rose on 'em.
Şöyle içten bir bok an anlaşılmıyor.
Fuck the hypocrites.
Evet.
Stop.
Ama çok güzel. Çok iyi oldu bu arada.
Time, the tax, fuck the tick, tock, clocks on the wall, fuck your wrist, watch, pause, let it stop, hope we get by.
Efsane oldu. Kaza yapmak istemiyorum. Şöyle adam gibi gidelim. Şimdi arkadaşlar ee, dövmeciye gideceğiz. Sonra bu bölümü burada bitirelim. Ee, bu arada bu bölümde görev yapmayacağız ama diğer bölümlerde eğer merak ediyorsanız like atın ki devamını getireyim arkadaşlar. Ee, diğer ki bölümlerde görevler de yapacağız. Mesela bak şu soru işaretlerine gideceğiz. Bunlar Franklin'in, hani soru işareti yeşilse Franklin'in görevidir. Şuraya gideceğim. Başka yeşil bir şekilde var mı? Şuraya gideriz. Şuraya gideriz. Bir tane daha var.
Ee, sonra daha daha neler alacağız? Şu garajları alacağız. Ee, işte teleferiklere gideceğiz. Yeni silahlar alacağız. Yeni silahlarla yarış, işte böyle yarış yaparız. Değil mi? Deniz yarışı. Oo iyi, daha iyi hatta. Bu ne yarışı? Offroad. <laughs> Bak buna gidilir. Bak buna gidilir. Ee, göster uçağı, uçak değil de. Ah, hah, bu işte bu bu bizim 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 e, gitmemiz gereken bu. Fabrikasyon araba yarışı. Buraya gideceğiz daha çok çok şeyler yapacağız. Eğer like atarsanız. Ee, o zaman gidelim. Hadi bakalım hadi. Sarı ışık. Gitmem lazım benim, Allah belanı. Yeşil ışık, koş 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 koş. Ne koş oğlum, bas gaza. Senin ben amına koyayım.
Hey, come on, move.
Yeter artık, yeter, bıktım bıktım. Vallahi bıktım. Arabaya binme.
Must not retaliate.
Bıktım ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Yürü git. Annem fuck off. <laughs> Tövbe tövbe. Bir şey diyeceğim. Benim arabam nerede? Neyse. Şimdi ödünç, ödünç alalım şu arabayı. Oh, araba oluyordu bu.
Here. Can you give me a ride past them, please? I'm hardly wearing any makeup.
Tamam gel gel.
Come on, quick, get in.
Hadi gel ya. <laughs> Evet arkadaşlar, yardım edeceğiz.
Oh shit, here they come. Go, go, go. Look. Lose them.
Man, sorry about that.
Don't hurt them. I don't need any more lawsuits. Oh, this is a disaster. I'm so fucking fat. Oh my
Oğlum çok şişmanım
Yeah,
god, they
lan.
on the
cannot get
Sana fotoğrafını
engine.
a shot of me.
çekemedim.
How's my hair? Do I look cute?
Abi hayranlarım mı bu?
Shit, that's your concern right now? Hey, why don't you eat something, lazy?
Neden bir şeyler yemiyorsun Leys? Tövbe.
Fuck!
And the proud owner of a new food disorder.
Evet arkadaşlar bir şey oldu da. Galiba bizi istemedi. Hadi git.
You absolute moron!
You have no self-control. Thanks to us, all you need is
Orospu
Hey, look out for fools like me.
self-loathing. Vinewood Health.
Ünlüymüş. Öyle o zaman.
Beauty inside and out for your money back.
Son dakika ünlü Lacey öldü.
Would you open your damn eyes?
Contact Vinewood Health today.
La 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 la. Ee, şimdi arkadaşlar hemen ya, ufak bir intikam aldım sadece. Ufak ufak çok ufak.
Para çıktı mı? Para çıkmadı. Çıksaydı alırdık. Hani ünlüydün lan? Para mara çıkmadı. Yalancı. Bu araba zaten ödünç aldım. Benim değil. Bırakacağım. Taksiye binip gideceğim arkadaşlar. Benim değil çünkü. Artık sahibi hastaneden sonra olur.
That's dumb luck right there.
<laughs> Dövdük çünkü. Hastaneden sonra olur. Uf, merhaba abi, sonunda geldik.
Welcome to the shop.
Vallahi.
I do oil on canvas, you know, besides cock piercings.
Gövde, gövde değil. Gövde değil.
I do gang stuff too, if you need it.
Hayır ya, kafa da değil.
That's a cool one.
Ee, sağ kol ayak, aynen. Annem, anne falan filan yazıyor <laughs> zaten. Tamam, bundan yaptıralım.
Hope you like that.
Tamam yeter. Zaten e, kıyafetimizi değiştireceğiz. Açık gezeceğiz arkadaşlar. Açık gezeceğiz ki zaten şeyler gözüksün. Bu dövmeler gözüksün. Şu an gözükmüyor dövmelerimiz. Ee, hemen taksi çağıralım.
You got any cabs available?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Sounds good.
Kulağı şey. Lan bizim araba değil mi lan o? Bir de bununla bak. Harbi lan bizim arabanın ilk hali. Tamam tamam, taksim nerede benim? Artık gelmeli yani, bak şikayet edeceğim.
Hey, what's up with... Yo!
Ya buraya nereye gidiyorsun? Lan ne oluyor?
I ain't...
Lan dur.
<laughs> Taxi!
Dur. Dur Allah için, dur Allah için. Allah, Allah'ın adını aldım bak. Allah'ın adını aldım lütfen. Lütfen beni kovalayacaklar lütfen.
Hey, my man, where you going? Sure thing, man.
<laughs> Evet. Artık bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
All right, brother, here we are.
Bu arada arabamız hemen gösterelim. Hemen hemen hemen. Videoyu bitirmeden bir gösterelim.
Santos.
Farlar.
twenty-five years of being ahead of the game.
Mavi. Oy, şurayı kapat bir. Arabanın altı zaten bir başka. Mis mis. Evet, o zaman bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. O zaman bu video burada biter. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.